Geç otur geç. Kim bilir daha neler gelecek başımıza. Yolun sonuna geldik.
Ne olacak ki anne?
Yeşim. Yeşim.
Bir şey olmayacak oğlum. Bir şey olmayacak. Merak etme sen. Merak etme sen, tamam mı? Merak etme, tamam mı?
Ölmedi benim babam. İnanmıyorum size.
Mustafa! Mustafa! <laughs> Sarp gibi adamın insafına kaldık iyi mi? Davul olsa bir şansımız olurdu belki.
Bulacağız onu. Bize yaptıklarının hesabını ödeteceğiz ona.
Hasan! Ağlayarak. Sarp'ın elinden kurtulmuştu değil mi?
Doğru söylüyorsun. Onu bir arayalım, belki bir şey yapabilir.
Ben Mustafa'ya bakıyorum, hemen yanına geleceğim abi. Mustafa!
Alo. Başımız sağ olsun Melek kızım. Nasılsınız? Arayamadım da sizi.
Sarp'ı buldum demiştin Hasan abi, ne oldu?
Bulacağım. Bulunca da önünüze atacağım.
Ne kadar adamımız varsa topla hepsini. Düşün peşine. Bize oynadığı oyunun bedelini ödeteceğiz ona.
Merak etme sen içini rahat tut. Ava çıkıyoruz ava. Yakalayacağız o hayvanı.
Aptalsın Melek. Aptal. Nasıl inandı Sarp'a? Polis niye yok? Niye gelmedi ki polis? Kime diyorum, duymuyor musun?
Haber verildi Melek Hanım. Gelirler.
Ne zaman haber verildi? O polis Sarp'ın peşine bir an önce düşmeli.
Gelirler Melek Hanım. Rahat olun siz.
Bir gariplik var Yeşim.
Neymiş o?
Ya ortada polis falan yok. Celal Baba adım atsa peşine düşerlerdi.
Bu adamlarda da bir tuhaflık var.
Ne gibi?
Bir şeyler dönüyor. Gizli kapaklı. Evet. Ben tedirginim, Mustafa'yı alıp bak. Mustafa. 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 Volkan. Mustafa nerede?
Dışarı çıktı.
Ya böyle bir günde nasıl yalnız bırakırsınız ha?
Hiçbir şey olmaz, merak etmeyin.
Lan nasıl bir şey olmaz, çekil. Mustafa! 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 Mustafa!
Sürpriz.
Kocam! Yaşıyorsun!
<laughs> Hadi canım.
Gerçek mi bu?
<laughs>
İnanma. Sen arabayı...
Baba bütün bunlar ne demek oluyor?
Tamam gel. Tamam anlatacağım. Oturun bakayım. Sakin olun. Heh. Değil mi?
Bize bunu niye yaptın? Niye?
Baba niye yaptın bize bunu?
Evlat görüyor musun bak ölsen bir dert, ölmesen bir dert. <laughs> Kızım, kızım gel, gel, gel yavrum gel sakin ol. Gel canım benim gel.
Niye bize oyun oynuyorsun? Niye korkutuyorsun bizi?
Gülüm bak oynamak zorundaydım yoksa gerçek olacaktı. Beni öldüreceklerdi yavrum.
Nasıl yani?
Sarp sayesinde kurtuldum.
Ne? Seni öldürmek isteyen Sarp değil miydi?
Hayır, Sarp bana kurulan bütün oyunu bozdu.
Niye bize söylemedin?
Yahu ben planı yaparken bu kadar terlemedim.
Niye?
Biraz soluklanın ya.
Baba, peki hiç düşünmedin mi? Biz ne hissederiz, ne yaparız? Ya seni öldün sandık. En azından bize haber verebilirdin.
Vakit yoktu kızım. Düşman içimize kadar sızmıştı. Tepkilerinizin gerçek olması gerekiyordu. Bir de merak ettim ne kadar üzüleceksiniz diye. <laughs> Gelin bakayım, gelin.
Şimdi bakın. Beni iyi dinleyin. Bu oyunu devam ettiriyoruz, tamam mı? Henüz tehlike geçmiş değil. Ben ölmüşüm gibi ağlamaya devam. Anlaştık mı? Tamam mı? Mustafa'm nasılız?
Vallahi baba sen yaşıyorsun ya. Gerisi önemli değil.
İşte bu kadar. Ama yavrum ya sen buna yaşamak mı diyorsun ha? Baksana şunlara yahu. Beni gördüklerinden üzülmüş gibilerdi. Ha? <laughs> Gel bakayım benim aslan koçum. <laughs>